Dijiport Medya takipçileri merhaba. Bugün Tuna Tartı Sistemleri'nin İzmir ofisinde Ercan Bey ile beraberiz. Ercan Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrar. Bugün hangi üründen bahsedeceğiz? Bunu öğrenelim sizden.
Bugün e, yeni çıkarmış olduğumuz, Ar Ge'sini yeni tamamladığımız bir transmitter çeşidimizle sizin yanınızdayız. E, ürünümüz e, mini transmitter dediğimiz son derece e, yer kaplamayan, kullanışlı ve endüstriyel çözümlerde, otomasyon panolarında kullanıcıların rahatlıkla işini görebilme kapasitesine sahip bir ürün. Pano içerisinde yer kaplamamasıyla beraber D I N ray montajı şeklinde montajı ve aktifesi son derece basit. Bunun bizde iki çeşidi var e, Serkan Bey. Biz bunun hem analog versiyonunu hem de iki yüz otuz iki dört yüz seksen beş Modbus çıkışlı dediğimiz versiyonunu müşterilerimize sunuyoruz. Ee, analog versiyonunda e, sıfır on ve dört yirmi rahatlıkla çalışılabiliyor. Teknik olarak güçlü, e, gürültü almaz e, ve kullanıcı dostu ve e, ekonomik olma özelliğiyle de son derecede rağbet gören ürünlerimizden bir tanesi açıkçası.
Çok güzel. Peki bu kompaktlık ihtiyacı neden ortaya çıktı acaba?
Ee, günümüzün gelişen teknolojisiyle beraber makina, makinalaşma ve Endüstri dört sıfırın da ortaya çıkışıyla beraber açıkçası yeni yeni dijital, yeni ürünler e, endüstriyel ortamlarda çok sıklıkla görmeye başladık. Dolayısıyla panolarda artık e, birçok komponent var ve e, kullanıcıların ve imalatçıların yere ihtiyacı var. O yüzden e, mümkün mertebe tüm üretici firmalar ürünlerini küçültmeye başladılar ve e, kullanıcı kolaylığı ve dostu olmasını arzulamaya başladılar açıkçası. Artık çok komplike, çok spesifik ürünler yok. E, daha çok e, minik seviyede e, yer kaplamayacak tarzda ve kullanımı son derece basit. Herhangi bir teknik ihtiyaçta e, bir değişim söz konusu olduğunda da rahatlıkla ulaşılabilirliği e, olacak şekilde e, yerli ve milli ürünlerimizden bir tanesi.
Peki bağlantı çeşitlerinden bahsettik. Birkaç örnek verebilir miyiz? Yani bu e, kullanıcıya ne tür avantajlar sağlıyor?
Şöyle ki Serkan Bey, daha önceki yıllarda kullanılan e, gösterge cihazlarımızda genelde hani daha büyük, daha böyle pano, pano tipi veya ray montaj dediğimiz şekilde yapılıyordu. Açıkçası çok da yer kaplıyordu bunun beslemesi, kartı derken. E, ve daha sonra biz bunu dedik ki hani daha mini seviyeye çekelim, çekebildiğimiz kadar ve bu yer kaplamasın ve daha kolay olsun. Şimdi çok daha kullanıcı ve pratik hale getirildi ürün, ürünler. Şimdi transmitter dediğiniz zaman artık P L C, otomasyon veya SCADA sistemlerine rahatlıkla okumuş olduğumuz bir ağırlık ölçüsünü biz analog olarak sıfır on veya dört yirmi olarak artık tüm sistemlere bilgi transferi yapabiliyoruz, gönderebiliyoruz rahatlıkla.
Üründen bahsettik ama değinmek istediğim bir konu daha var. E, Tuna Akademi, ne tür çalışmalar var Tuna Akademi tarafında?
Şöyle Serkan Bey, aslında Tuna Global'dir bizim firmamız, hani markası. Dört tane grup şirketimiz var bizim altımızda. Bunların ilkisini iki bin on beş yılında Tuna Tartı ve Elektronik Sistemler olarak daha kurumsal hale getirildi. Ve hemen akabinde Tuna Enerji firmasını kurduk.
E, online alışveriş sitemiz olan kantarburoda nokta com e, yine bizim firmamıza ait olan bir e, sitedir. Ve en sonunda dedik ki e, yaklaşık bir buçuk iki yıl süredir yapılan bir fizibilite yapıldı. E, dedik ki Tuna Akademi'yi faaliyete geçireceğiz, kuracağız ve iki bin yirmi bir yılında Tuna Akademi'ye start verdik. Tuna Akademi'nin kuruluş amaçlarından bir tanesi şu: bizim hizmet verdiğimiz, ürün verdiğimiz veya tedarikçilerimiz ve ara partnerlerimiz olan e, bu tarz firmaların bakım gruplarına biz Tuna Akademi'de şu anda öncelikle mesleki yeterlilik eğitimleri veriyoruz. Yani hem tartı sistemleri konusunda hem de elektrik, elektronik, C, C Sharp gibi e, P L C yazılımı da işin içerisinde var. Bu tarz eğitimleri veriyoruz. Aynı zamanda Tuna Akademi'de kişisel gelişim eğitimleri de veriliyor. Bu sadece şirket içinde değil. Yani tüm Türkiye ülke genelinde seksen bir ilde, hatta en son e, Almanya'ya da sponsorlu olarak çıkılmaya başlandı. İkinci dallardan bir tanesi Tuna Akademi'de işverenler, iş sahipleri. Yani onların nakit akışlarını, finansal tablo okumalarını, karlılıklarını, büyümelerini, satış pazarlama stratejilerini, depo, envanter, stok maliyetlerinin kontrolü gibi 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 çok high quality dediğimiz ileri seviyede eğitimler veriliyor. Ha, böylelikle ne yapmış oluyoruz? Türkiye'de üç nokta iki milyon yaklaşık olarak bir şirket var. Bu üç nokta iki milyonunda bir nokta bir milyon yaklaşık olarak işte esnaf, küçük esnaf dediğimiz kesim oluşturuyor. Ama geriye kalan iki nokta iki milyonluk kesim çok e, müthiş potansiyel olan bir kesim. Biz burada insanlara dokunmaya çalışıyoruz, gönüllere girmeye çalışıyoruz. Açıkçası kişisel gelişimin her türlüsü ve işletme mühendisliğinin her türlü eğitimi orada veriliyor. Bu şekilde özetleyebiliriz.
Tabii yoğun bir ilgi de var. Dilerseniz kısaca onu da paylaşalım.
Evet, Şubat ayında faaliyete geçti iki bin yirmi birde ve e, yaklaşık beş altı ay süre içerisinde inanılmaz derecede sınıflar açılmaya başlandı. Hatta bana gelen bilgiye göre arkadaşlarımdan bir Ekim'de sınıflar açılmasına rağmen iki sınıfı tam doldurmuşlar, üçüncü sınıfa geçmişler. Bu sadece yönetici vasfında ve satış pazarlama departmanında çalışan, kendi kişisel kariyerini geliştirmek olan, geliş amacı olan çalışanlar. Ama bizim temel hedefimiz işletme sahiplerine dokunmak. Dediğim gibi yani işletme sahipleri şu anda çok başvuru yapıyor. Çünkü iş sahibi olmakla işletme sahibi olmak arasında çok fark var. İşte iş sahibi olduğunuz zaman işte zaman yönetimiyle problem, probleme karşılaşıyorlar. İşler bir türlü yetişmiyor. Çalışıyorum, çalışıyorum ama para nerede deniyor? Gibi gibi birçok soruya Tuna Akademi'de biz cevap oluyoruz açıkçası.
Kesinlikle öyle.
Daha doğrusu biz iş adamlarını işletme sahibi yapıyoruz.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Benim soracaklarım bu kadar. Eklemek istedikleriniz var mıdır ürün ve e, akademi tarafında?
Çok teşekkür ediyorum. Ee, ayağınıza sağlık. Tabii biz Tuna Tartı ve Tuna Global olarak, şirketler olarak yürüyoruz. Her geçen gün büyümeye devam ediyoruz. Ülkemizin katma değerini uluslararası arenada çıkartmış olduğumuz ürünler ve yapmış olduğumuz projelerle daha da anlam katmaya yolumuza devam ediyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Evet, bugün Konuşan Ürünler programında Tuna Tartı'nın İzmir ofisinde Ercan Bey ile beraber markanın transmitterleri üzerine konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.